Ayaz Eymen, burası da neresi böyle?
Vallahi.
Oo Ayaz Eymen, güneşleniyor mu burada?
Evet.
Biz nereye geldik? İzmir Karşıyaka'ya. Oo, çok güzel güneşleniyor. Ayaz Eymen, burayı çok beğendim ya ben.
Ay, gemiler.
Evet, gemi değil onlar.
Tekne mi?
Evet.
Balık oluşuyor.
Bakalım mı? Aa, temizliyorlar galiba burayı Ayaz Eymen. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Karşıyaka'nın balıkları ölmüştü ama temizlemişler herhalde. Şu an yüzeyde balık yok.
Evet.
Çok güzel olmuş değil mi Ayaz?
Evet. Oo, mükemmel oturma yeri.
Mükemmel oturma yeri mi?
Evet. Hadi ben güneşlenmeme devam edeyim arkadaşlar. Hani videoyu kapatma.
Kapatmıyorum anneciğim.
Uzun olsun.
Tamam.
Arkadaşlar gelin siz de oturun güneşlenin.
Evet arkadaşlar, Karşıyaka'nın sahillerinde her yerinde güneşlenmek, oturmak için böyle yerler var değil mi anneciğim?
Evet. Çok güzel.
Evet. Şöyle oturuyoruz sahile doğru.
Ben güneşleneceğim.
Böyle hem sahili izliyoruz hem keyfimize bakıyoruz değil mi? Ayaz, İzmir güzel mi? Gelmeliler mi sence?
Gelmeliler, gelmeliler.
Bence de gelmeliler.
Vay!
Ayaz, İzmir'de en çok yiyecek olarak neyi seviyorsun?
Anne bak öldüm. Tabii ki de.
Tabii ki de midye. <laughs> Evet, bot var orada bir tane.
Bak. Anne bak. Bak gemi gibi bir şey.
Bak bot, o da, onlar da yelken annem. Yelkenle açılmışlar.
Anne biz de açılsak mı?
Tabii ya, sen de açıl. Spor yapan insanlar var.
Baba bak. Baba ben biraz uyuyacağım.
Uyuyacaksın mı anneciğim sen?
Evet.
Sen ne kadar tatlısın ya.
O benim varsayılan annem.
Serin serin çok güzel burası.
Anne bot yeri gördüm.
Ne gördün?
Bot yeri.
Ne yeri?
Bot yeri.
Bot yeri mi varmış orada?
Evet bak.
Ayaz Eymen, sular ne kadar güzel dalgalanıyor.
Evet.
Yok canım.
Kesersin buraları.